Ya eyyühellezine amenu mâ lekum. Ey iman edenler size ne oluyor diyor Allah. Ya eyyühellezine amenu mâ lekum. Ey iman edenler size ne oluyor? Allah size soruyor. Siz böyle değildiniz. Siz böyle değildiniz, size ne oluyor? Siz böyle değildiniz. Çünkü sizin dününüze baktığımız zaman Malazgirt'te ayağa kalkmıştınız. Otlukbel'inde ayağa kalkmıştınız. Kosova'da ayağa kalkmıştınız. Mohaç'ta ayağa kalkmıştınız. Çanakkale'de ayağa kalkmıştınız. Allah için ayaktaydınız. Meleküm ne oluyor size diyor Allah. Siz böyle değildiniz. Ne oldu sizlere? Essekaltum ilel ardi. Sanki çivinin tahtaya çakıldığı gibi siz de yere çakıldınız. Neden Allah için koşmuyorsunuz? Neden? Neden Allah için ter dökmüyorsunuz? Neden Allah için renginizi değiştirmiyorsunuz? Neden Allah için bir damla ter dökmüyorsunuz? Bir damla gözyaşı dökmüyorsunuz? Neden? Eradîtum bil hayati dünya minel ahire. Yoksa siz de mi dünyaya razı oldunuz? Yoksa siz de mi saf değiştirdiniz? Yoksa sizin de mi yüreğiniz değişti? Ne oldu size diyor Allah. Siz böyle değildiniz. فَمَا مَتَعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا قَلِيلٌ. Unutmayın ki bu dünyanın zevki sefası, bu dünyanın varı, bu dünyanın ihtişamı çabuk geçer. Ahiretin yanında bir nefes değil şu dünyanın zevki sefası. Değer miydi aldanmaya, değer miydi diyor Allah, değer miydi? Sizden öncekiler eğer koşmasaydılar, bugün 30 Ağustos tatil yapıyorsunuz. Neden tatil bugün, neden? Çünkü şu cennet vatanı bize vatan kılan yiğitlerin kanlarıyla, canlarıyla vatanı vatan yapan, bu toprak parçasını vatan kılan yiğitlerin kanlarının yıl dönümüdür aslında. Ağustos ayı zafer ve sefer ayıdır. Ağustos ayı ümmetin diriliş ayıdır, fetihler ayıdır. Eğer onlar koşmasaydı sen vatanı nerede bulacaktın? Şimdi sen de koş ki senden sonrakilere vatan bırakasın.
Sahipsiz memleketin batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu memleket batmayacaktır. Eğer biz bizden öncekiler gibi koşmazsak, bizden öncekiler gibi ter dökmezsek, korkarım ki Allah muhafaza yarın cuma kılacağımız bir yer bulamayabiliriz. Ders alın, ibret alın şu etrafımızda olan ülkelerden. Ders alın, ibret alın şu Suriye'den, Irak'tan, Yemen'den, Afganistan'dan, şuradan buradan ibret alın, ders alın. Ama kimin umurunda? Herkesin bugün koşuşturması farklı. Herkesin işi farklı. Herkesin renginin değiştiği konular farklı. Herkesin gündemi farklı. Dünün insanının tek gündemi vardı. O da dindi, vatandı, mukaddesattı. Ama bugünkü Müslümanın derdi ne acaba? Ağustos ayı zafer ayı. Ağustos ayı Malazgirt'teki yiğitlerin duruş ayı. Kosova'ya yürüyen yiğitlerin yürüyüş ayı. Otluk belindeki efendi yiğitlerin haykırış ayı. Mohaç'taki yiğitlerin feryatlarının yankılandığı aydır bu ay. Neyi anlatıyoruz Müslümanlar? Ya eyyühellezine âmenü mâ leküm. Ne oluyor size diyor Allah, ne oluyor? Siz böyle değildiniz. Sizde bir heyecan vardı. Sizde bir sevda vardı. Sizde bir aşk vardı. Siz Allah için koşardınız. Allah için cepheden cepheye koşardınız. Bir canım Rabbim sana kurban olsun derdiniz. Demek ki şu fani alem Allah'tan kaçanlarla Allah'a kaçanların mücadelesinin verildiği yer. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma öyle anlatır. Bir seferden, bir gazveden Resulullah'la beraber dönerken bir beldeye uğradık. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o belde halkına sordular. Sizler kimlersiniz? Dediler ki bizler Müslümanız elhamdülillah. Ve bize yakın bir yerde bir kadın tandırını, ocağını yakıyor. Elindeki odunları ocağa atınca, o odunlar ocağa düşünce, alevler yükselince kadın çocuğun elinden tuttu, kenara çekerek Resulullah'ın yanına geldi. Ve şöyle dedi: sen Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa mısın? Allah Resulü evet buyurdular.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Allah en merhametlerin merhametlisi değil mi? Evet dedi. Bir ana yavrusunu ateşe atmazken merhametlerin en merhametlisi olan Allah kulları neden ateşe atar ya Muhammed? Ben şu evladımı ateşe atmam ya Resulallah. Allah bu merhameti bana verdiği halde benden daha merhametli olan Allah kulları neden cehenneme atar ya Resulallah? Abdullah İbni Ömer der ki Allah Resulü başını göğsüne eğdi ve Resulullah ağlamaya başladı. Sonra başını kaldırdı ve sonra şöyle buyurdular. Allah'a yemin olsun ki kaçanlar hariç Allah kimseyi yakmaz. Kaçanlar hariç. Sahibinden kaçan deve misali, Allah'tan kaçan, Allah'ı inkar edenler hariç Allah kimseyi narına yakmaz. Yeter ki Allah'a koşun. Yeter ki Rabbinize koşun. Fefirru ilallah. İnni lekum minhu nezirun mubin. Muhammed'im de ki siz Allah'a koşun. Ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım deyiver. Allah'a koşun. Zira Allah'a koşanların sonu kıyle duhulül cennet, cennete giriverin denilir. Allah'a gidenlerin sonu budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan muallim istediler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ashab-ı Suffa'dan 70 tane hafızı kelam gönderdi Necid bölgesine doğru. Ama hainler yolun yarısında tuzak kurdular. Bir Maune'de 70 sahabenin 68'ini şehit ettiler. İşte bunlardan bir tanesi de Amir bin Füheyre'dir. Onun katili Cabbar bin Sülma der ki, elimdeki 1,5 metre boyundaki mızrağı onun göğsünden sapladım. Ucu sırtından çıktı. O yere düşerken şöyle diyordu. Lakat fustu vallahi. Kabe'nin sahibi olan Allah'a yemin olsun ki ben kazandım. Katili der ki ben şaşırdım, hayret ettim. Öldüren ben, kazanan o, ölen o, bu nasıl kazanıyor? Hayatta kalan Dakkat bin Ümeyye dedim ki bu adam ne diyor? Bu adam diyor ki ben cenneti kazandım.
Cabbar bin Sülma diyecek ki, o göğsüne mızrağı sapladığım insan gözlerimin önünde semaya doğru bedeni yükseliyordu. Ama daha sonra o olaya şahit olan birisi şehit olurken şehidin şehadetine şahitlik yapan kişi de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek iman edecek. Allah adamlarının sonu böyledir. Allah adamları bir ölür ama bin dirilirler. İşte bu asrın Müslümanına düşen vazifede Sure-i Yasin okurken dersini alsın, ibretini alsın, nasihata kulak versin. Ve câe min aksal medineti raculun yes'a. Eğer bir haksızlık gördüğünde, bir zulüm gördüğünde ben ne yapabilirim, benim gücüm neye yeter demeden koşması gerektiğini Allah kitabı keriminde o koşan adamın şahsında biz ümmeti Muhammed'e duyuruyor. Ümidim duam odur ki ders almayı, gereği üzere amel etmeyi Allah cümlemize nasip eylesin.